Buradaki meydanın yapımıydı. Ve bu meydanın yapımına da hemen üst tarafta arka tarafta göreceğiz. Trafonun olduğu bölgenin yer altına alınmasıyla birlikte devam edecek ve biz yarın itibariyle bu meydan ve özellikle bu alana girmiş olacağız. Meydan yapısında burada bir hayrat çeşmesi ve arka tarafında görmüş olduğumuz bir havuz var. O ikisini birleştirecek güzel bir proje çıktı. Yani hem çeşme olacak hem de böyle bir açık havuz gibi olacak. Oranın da hayratı yapan vatandaşımızla da görüşme neticesinde burada antak kaldık ve daha bu köye, şu anda bu kadar güzel köye yakışır bir meydan, oturma alanlarıyla, gölgelikleriyle ve yani tüm detaylarıyla buranın meydan olarak düzenlenecek. Hemen bu meydanın bağlantısındaki şu görmüş olduğumuz yol da yavaşlatılmış yol olacak. Dolayısıyla burasını da granit küp taşla döşeyeceğiz. Bu alan iyice yavaşlatılarak karşı tarafıyla da, karşı kaldırım ve alanıyla da birleştirilecek ve yeşil alanı biraz daha arttırarak, ağaçları biraz daha arttırarak bir meydan tasarımına kavuşmuş olacağız. Bu arada neler yaptık onu söylemek isterim. Özellikle yağmur suyu burada çok kritikti. Belli alanlarda göllenmeler oluşuyordu. Yaklaşık 1850 metre burada binlikten başlayarak 800 çaplara istinaden şu görmüş olduğumuz mavi hatta yağmur suyu masraftan kaynağa kadar bütün yağmur suyu hattı yapıldı ve bunun da yanı sıra sadece bu yavaşlatılan, şu yavaşlattığımız alan harici diğer Seymen köyümüzün girişi ve çıkışı da asfalt imalatı tamamlandı. Sadece şu anda karşıda görmüş olduğumuz hat kaldı diyorum ve ben burada sadece tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi kendi ekipleri de değil, bağlı iştirakler ve bağlı şirketlerle beraber de çalışmalar yaptı. Aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütün paydaşları, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütün sistemi burada çalıştı. Bütün arkadaşlarımız kendileri yaptıkları işleri hızlıca, hızlıca sunum yaparak anlatacaklar.
Biz de burada Eksarya Kilisesi olarak da bilinen St. Paul Kilisesi var. 19. yüzyıldan kalma bir kilise, eski Seymen Camii olarak da biliniyor. 70'lerde bir yangın geçirmiş, sonrasında da oldukça kötü durumdaydı. Ve alanda da ciddi bir moloz temizliği yaptık geçen haftalarda. Şu anda biz proje hazırlık aşamasındayız. Çünkü tescilli birinci grup kültür varlığı olduğu için öncelikle Silivri Belediyesi'nden bir muvaffakatname aldık. Aramızdaki işbirliğiyle projelerin hazırlık sürecine başladık. Şu anda röleve projeleri bitmek üzere.
Seymenler mahallemizin önemli problemlerinden bir tanesi mezarlık problemi. Ve iki tane mezarlığımız var Seymenler'de. Bir tanesi şu anda aktif kullandığımız mezarlık, bir de en son 50 yıllarda defin yapılmış Biz baktığımızda aslında çok tarihi görmedik ama Kültür Varlıkları Daire Başkanlığımıza sorduğumuzda tescilli olan bir mezarlık alanı. Onunla ilgili Kültür Varlıkları'yla beraber istişare ediyoruz ve izin alınırsa oranın tekrar yeniden rehabilitasyonunu yapacağız. Mevcut olan mezarlığımızdaki bazı eksikliklerini giderdik. Budamasından sert zeminine kadar, kapı girişine kadar her şeyini hazırladık. Şadırvanını yeniledik. Bu geçici bir yenileme. Sizin de çok istediğiniz köy mezarlıklarına dokunulması ile ilgili, rehabilitasyon ile ilgili projemiz Ağustos ayının sonu itibariyle biz başlıyoruz. O başladığı zaman asıl Seymenler Mezarlığı'nın yapılacak olan rehabilitasyon şeyi bu. Bütün her yönüyle yenilenecek bir yer. Şimdi burada Seymenler'de önemli bir sıkıntımız var. Şu anda mevcut kullandığımız mezarlık %100'e yakın dolu mezarlık. Mezarlık ihtiyacımız var. Volkan Başkanım da buradayken hemen mezarlığın bitişinde bir 10 dönüm bir yer var. Eğer Sayın Başkanımız da kabul ederlerse bunu mezarlığa katmamız lazım. Çünkü bu proje başlamadan önce katmalıyız ki duvarlarını falan yaparken aynı bölgeyle ilgili bir çalışmayı yapıp duvarları o şekilde yapmamız lazım. Bu yazışmalarımız devam ediyor.
Kooperatifimize makine ekipman desteğinde bulunduk. Ağaç irkeleme, silkeleme makinesi, turbo atomizör, toprak frezesi, ağaç ceviz soyma makinesi, ceviz kurutma makinesi, elektrikli budama makinesi, traktör römorku, traktörle çekilen bir su tankı verdik ve bu seçimlerimizi kooperatifimizle birebir birlikte yaptık. Güle güle kullansınlar. Tüm İstanbul'da olduğu gibi Seymen köyümüzde de sebze fidesi desteğimizde isteyen her çiftçimize sağlamak suretiyle temin ediyoruz. Yine Trakya'nın başlangıcı olan Seymen köyümüzde yağlı ayçiçeği tohumu desteğinde her isteyen çiftçimize bu desteğimizi sunuyoruz. Deneme ekimleri yapıyoruz. Tarım Bakanlığı'nın araştırma enstitülerinin geliştirdiği yerli çeşitleri siz çiftçilerimizle birlikte ekerek, verimlerini takip ederek, bunları da verimlerini yayınlayarak bölgenize en uygun verimli çeşitleri saptamaya çalışıyor ve sizlere tavsiye ediyoruz.
Ben tekrar Türkiye'nin kalkınma hamlesinin kırsaldan başlayacağını, köylerden başlayacağını, tarımla başlayacağını, hayvancılıkla başlayacağını, yerli milli kalkınmayla, kırsal kalkınmaya başlayacağını her zaman ifade ediyorum. Bu noktada Silivri Belediyesi olarak ciddi çalışmalarımız var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin biraz önce bahsettiler.
Kalkınma Kooperatifinin vermiş olduğu Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nün destekler var. Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu destekler var. Ama ben şunu kendi belediyemi de içine koyarak söylüyorum. Hiçbirimizin yapmış olduğu destekler esasında yeterli destekler değil. Çeşitlenmesi, nitelik yönünden, nicelik yönünden çeşitlenip köylünün, çiftçinin tekrar milletin efendisi olduğu günlere dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun için de bu projeyi, Örnek Köy projesini, Büyükşehir'in projesini önemsiyorum. Pendik Göçbeyli ve Silivri Seymen köyümüz pilot köyler seçildi. Örnek Köy projesiyle beraber köy kentlerinin hayata geçmesini ve bu örnek köyle Seymen'den bütün köylere yayılarak Silivri'de altyapısıyla, üst yapısıyla ama en önemlisi, bakın en önemlisi, burada bütün her şeyi dinledik. Herkese çok teşekkür ediyorum emeğe geçen arkadaşlara ama en önemlisi üretime yapılacak olan köylünün üretip zenginleşmesine, refahın artmasına yönelik hamleler en değerli olanlar. Onun için biz kırsala yatırım yapmaya devam edeceğiz. Kooperatifçiliğin burada artması, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım'dan bir şey istirham edeceğim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin
Evet, herkese güzel bir gün diliyorum. Hanımefendilere bize eşlik ettiği için de çok mutlu olduğumu, çok büyük keyif aldığımı belirtmek isterim. Çünkü biraz böyle köylerde buluşmalar erkekler buluşmasına döner. Bugün ama bu güzel köyümüzde, Seymen'de bütün hanımefendilerin neredeyse en az beyefendiler kadar bize eşlik etmesi çok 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 değerli, çok çok güzel. Dolayısıyla hani tabiri caizse bunun hakkını vermemiz lazım bu köye. Şimdi biz bu köylerin hakkını alması meselesine uzun yıllardır aslında unutulan ve köyleri sadece imar alanları şeklinde gören bir anlayışa karşı duran ve köyleri hak ettiği değere kavuşturması hususundaki başta tarım olmak üzere iyileştirilmesine dönük hamlelerin güçlendirilmesi için çalışıyoruz. Tabii burada Seymen'in özellikle atık depolama alanı tercihi yapıldıktan sonra kaderinin değiştiğinin de farkındayız. Aslında ben Silivri ile çok ilişkili bir insanım. Neredeyse yaz kış 10 yıla yakın annem babam Ortaköy'de yaşadı. Bu köyleri de böyle tabiri caizse sık sık gezer dolaşırdık. Ve dünya güzeli bir köyümüz var. Yani köylerimizin hepsi güzel. Seymen de onların içinde en güzellerinden birisi. Bunu biliyorum.
Bu tabii buraya bu atık depolama tesisi niçin yapıldı, neden oldu vesaire o detaylara girmeyeceğim. Ama tercihler böyle abur cubur yapılırsa bir anda bir bölgenin kaderi değişebiliyor veya kötüleşebiliyor. Halbuki İstanbul'un kaderi böyle değildi, onu söyleyeyim. Yani İstanbul'un Silivri'ye çizilen kaderi böyle değildi. Bu bir gecede değişti. Bir gecede alındı çöp işi buraya, işte başka havalimanı oraya falan filan, bir kader değişti gitti. Eskiden İstanbul'u düşünenler, taşınanlar oturmuş, çalışmış, konuşmuş. Demiş ki yerleşim kuzeyde daha az, oralarda atık tesisi olsun, sonra bunları çöp yakma tesisine dönüştürelim, atık çok az olsun. Bütün bunlar denmiş, kabul de edilmiş bu. 2009'da, çok eski değil yani, 13 sene önce kabul de edilmiş. Ama birisi çıkmış, ben her şeyi bilirim demiş, siz anlamazsınız bu işten, çalıştınız ama siz anlamazsınız bu işten demiş. Ondan sonra almış bu işi bir alabora etmiş. Alabora etmiş. Bugün kaderi değişti İstanbul'un. Şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aslında yanlışları düzeltmeye çalışıyoruz. Yalnız yanlışların da tamamını düzeltemiyoruz. Çünkü olan oldu. Kaderini değiştirmeye çalışıyoruz. Bak ben buraya ilk geldiğimde iki etki beni bu sürece yönlendirdi. Evet, dezavantajı yaşayan beldelere ya da köylere ya da o yöreye özel ilgi göstermemiz lazım. Birincisi bu ki burası bu atık tesisinden etkileniyor. İkincisi de köylerin gelişmesi için oralara güzel işleri aktarmamız lazım. Bu anlamda bu atık tesisine geldiğimde ki gerçekten hani ilçe başkanlarımız da bunu çok mağduriyetini anlattılar. Belediye başkanımız anlattı vesaire. Dedim kardeşim bizim buradaki bu dezavantajı gidermemiz ve bir örnek köy çalışmasını yürütmemiz lazım. Tabii İstanbul'un öncelikleri çok ama biz bu konuya da özel bir gayret gösteriyoruz. Mesela tarımla ilgili seracılığın çok geliştiği bir köy vardı. Orayı da görünce çok etkilendim. Pendik'te Göçbeyli diye bir köy. Orada da benzer yatırımları yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Şimdi burada da arkadaşlarım az önce kültürden meydana, yolundan caddesine birçok konuyu camimizden yine buradaki bir alanın restorasyonu, oranın bir kültür alanına dönüşmesine vesairesine konuştular, anlattılar. Tabii Bu konuların hepsinin toparlanmasını istiyoruz. Hatta gerçekten makul ölçekli güzel bir buluşmayla da belki Kültür AŞ'nin genel müdürümüzün izah ettiği gibi çok daha büyütülebilir noktasından ziyade yöresel insanların bir araya geldiği bir olgun buluşma ki burada bir çiçek yetiştiriciliği de var. Zaten ilişkideyiz. Bu bağlamda onun da desteklendiği ve öne çıkarıldığı makul bir buluşmanın çok renkli bir buluşmaya dönüşebileceğini, hatta yakın çevredeki yetiştiricilerin de buraya gelip belki bir çiçeklerini gösterip anlatabileceği ki o konuda Ağaç AŞ firmamızın da ilişkisi yüksek derecede var. Bütün bunlarla beraber güzel bir etkinlik ortamı burada bu sonbahara girmeden olabilir. Ama ben bir şartla gelirim. Böyle güzel bir etkinlik olacaksa işte meydanını bitirdiğiniz, yollarını düzenlediğiniz, düzelttiğiniz bir şekilde geliriz. Burada çiçeklerin arasında biraz da şarkı türkü söyleriz. Olur değil mi öyle? Yaparız hep beraber ve güzel bir buluşmayı burada yaparız. Ki makul oranda arkadaşlarım eğer hocam çalışırsanız olur. Mezarlığı da büyük oranda insanlara o takvimde gösteririz. Ben bunun böyle bir Eylül-Ekim'i geçmemesini istiyorum ki hem okullar açılmış olsun hem havalar çok soğumadan insanlarımıza bir moral verme anlamında buluşuruz. Bu tür buluşmalar 2 günü geçmemeli. Bir gece 2 gün gibi bir tasarruf bile olabilir. O güzel buluşmada başta hayal ettiğimiz örnek bir köyün nasıl bir hale geldiğini hem de İstanbullulara anlatmış oluruz. Topu topu yaklaşık 4 ay sonra, 3,5-4 ay sonra ilk konuştuğumuz gibi de her şeyi toparlamış oluruz değil mi Berke? Öyle konuşmuştuk. Muhtarım ve bütün arkadaşlarım hep beraber bunu toparlamış oluruz. Tabii Volkan Başkanımızın ifade ettiği okul meselesi bizim yetkimizde değil. Ben size acı bir şey anlatayım. Bu taşımalı sistem ne yaptı biliyor musunuz? Ben Van'daydım. Artık kız çocukları okumamaya başladı. Çünkü aileler kız çocuklarını yollamıyorlar taşımalı sisteme. Bana bunu oradaki insanlar anlattı. Yıllarca bu taşımalı sistemi kaldırın. Bakın bu iyi bir şey değil. Yerinde eğitim güzeldir. Artı bir yerde eğitimin olması demek. Orada kalmayı da tetikler. Öğretmenin olması demek, öğretmenin oraya bir kültür getirmesi demek. Birçok etkileşimi vardır. Gene buralar makul seviyede şanslı. İstanbul'un çevresindeyiz. İnanın bunun bedelini Anadolu'da birçok belde acı yaşıyor. Acı yaşıyor. Yani biliyorum. Dolayısıyla Aynen aynen anacığım. Bu işte bu kötülükten inşallah haklısınız.
Birinci sınıfı başka okula gitti.
İnşallah bu
Müdürle konuştuk. Müdür gittik aşağıya milli eğitime.
evet. İnşallah bu kötülükten vazgeçerler. İnşallah Milli Eğitim.
Okul açılsın.
Evet. İşte anacığım şöyle yani bunu
Geliyor ya bizim buraya.
Başkanım okul bize yapıldı. Başka hasta çocuklara verdiler.
evet. Anacığım şöyle okulların açılışına biz karar veremiyoruz. Onu Milli Eğitim yapıyor. Bir an önce versinler. İnşallah verirler. Aynen öyle. Milli Eğitim'e gidin biraz kızın. Vermezlerse bak bir şey söyleyeyim mi? Vermezlerse biz seneye onları yollayacağız, biz vereceğiz onu. Merak etme. Seneye onları yollayacağız. Biz o hakkı köylerimize tekrar kazandıracağız. Hiç kuşkunuz olmasın. Ben tekrar güzel hanımefendilere çok teşekkür ediyorum. Beyefendilere çok teşekkür ediyorum. Birebir dinleriz seni ablacığım.
Ben 30 seneyi geçti buraya geldim. Bu köy çok garip köy.
Tamam.
Eğlencesi serbest.
Bak
Ne sağlık ocağımız doğru dürüst var. Ne okullarımız var, ne yollarımız var. Bizim çocuklar başka yere okuyacak.
tamam.
Aç susuz gidecek.
Başkalar buraya geliyor.
Sağlık
İşte
Servislerle.
ocağımız yok, hiçbir şeyimiz yok.
Dolu servisler dolu.
o dediklerinin birçoğu bizimle ilgili değil ama onları da değiştireceğiz. Merak etme. Tamam, onları da değiştireceğiz. Bütün gençleri, çocukları kucaklıyorum. Bir yandan yaptıkça eksiklerinize yine destek olmaya devam edeceğiz. Hepinizi kucaklıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Muhtar atarız.
Aa evet. İyisin. Evet.
Güzel.
Soy ismi ne?
Eyvallah. Abi nasılsın?
Biz sizden yem desteği aldık, fide desteği aldık. Yemleri hayvanlarımıza verdik, süt oldu. Onlardan ayran yaptık.
Ne güzel.
<laughs> Size ikram etmek istiyoruz.
Tamam.
2 dakika.
Veya ne bileyim birliklere üye olmayı hakikaten bir çiftçi şey bilmeli, kendine görev bilmeli.
Hocam buyurun.
Ama o birliği ya da kooperatifi en iyi şekilde çalıştırabilmeli. Faydalı şekilde çalıştırabilmeli.
Burada bayrama kadar şimdi anlatacaklar arkadaşlar. O karşıdaki köprüyü bitirmiş olacağız. Geçişi ve üstündeki o birazdan sağ tarafta göreceğiz. Üst geçitin asıl sistemini, sirkülasyon sistemini bitireceğiz. Alt taraf kalacak. Şeyin, tünellerin altı. Buranın altını da göreceğiz şimdi. Burası da bitiyor. Yalnız burada iki alanda çok yoğun su çıktı. O suyu da yatay delgiyle deplase etmeye uğraşıyoruz karşı tarafa ki böyle hızlı yapıp yarın bir su baskınından da
Gürkan Bey.
Arkadaşlar esasında sistemi bir toplu olarak yapıyorlar. Bunu anladım.
Zaten sizin çok çok iyi bildiğiniz bir bölge. Ukalalık olmasın ama İstanbul yönünden Edirne yönüne girişte şurada tıkanan bir kavşağımız var. Meşhur karpuzcunun olduğu bölge ve devamı esasında şu anda devamlılık sağlayacak biçimde bağlantı kuruluyor. 7 ayrı sanat yapısı tasarlanmış. Bunlardan bir tanesi şimdi üstünde bulunduğumuz Edirne yönünden gelip teme atacağımız sistemi bir alt geçitle aşağıya atıyoruz. Bu şu o. Şu anda yapılan bu. İleride göreceğimiz ikinci sanat yapımız esasında en büyük alt geçit açıklığının çok büyük olduğunu Recep Bey size anlatacak. Özellikle bir alt geçit yapılıyor ve sistem esasında transit olarak bunun üstünden, yaptığımız alt geçitin üstünden ana yolumuza bağlanacak. Üçüncü geçitimiz mevcut temin üstünde tek gidiş tek gelişli bir yolumuz var. Bunu çift geliş çift gelişe çıkartacak şekilde yenileyen bir proje yapılmış. Ve dördüncüsü de Tem yönünden geleni İstanbul yönüne bağlayacak bir U dönüşü alt geçidi tasarlanmış. Beşinci projemiz mevcut alt geçidi genişletmek ilerideki yönünde. Altıncısı menfezi genişletmek yönünde. Yedincisi de iki yakayı birbirine bağlayacak, temin altından geçecek bir alt geçit yapmak yönünde. Ancak ekonomik koşullar bunların tamamını şu anda yapmaya müsait görünmüyor. Bunun detaylarını Fen İşleri Daire Başkanımız anlatacak. Birinci etap olarak en acil yapılan yerleri ve uygulamaları da ifade edecek.
Burada bütün rehabilitasyonu yaptı. Bu eski görüntü olduğu için rehabilitasyon burada da yapıldı. Sadece bu geçiş kaldı. Ama biz bu rehabilitasyona uyabilmemiz için burayı, menfezi biraz yükseltmemiz gerekiyordu. Yükseltince yolumuzun bütün profili değişiyordu. Karayollarıyla görüşmelerimiz devam ediyor. Şu anda protokolümüz onlarda, uygulama projeleri çiziliyor. Geldiği zaman şununla şunu birlikte yapmak için harekete geçeceğiz. Şu anda biz ilk aşamada bu dosyamız kapsamında değerlendirdiğimiz zaman başkanımla beraber o zaman tartışmalar oldu. Burayı düz mü geçelim diye. Şimdi alt geçite karar verdik ve alt geçitlerde de bizim birinci önceliğimiz pompa kullanmadan biz buradaki suları tahliye etmenin yoluna bakıyoruz. Biraz daha zaman uzasa da ileriye dönük hem işletme maliyetleri, elektrik giderleri hem de can mal kaybına şey yapmasın, su baskınları açısından cazibeli olsun istedik. Dolayısıyla da bu projemizde her ikisini de başarmış olduk. İlave maliyet getirmesine rağmen bunu bu taraftan bağladık başkanım. Yatay delgiyle, yerin altından yatay delgiyle kendi cazibesiyle burada pompa olmayacak başkanım bu yer altında. Evet, burada pompa olmayacak. Burada da başkanım şu anda arkadaşlar buradaki dereye bağlıyoruz bunu yağmur suyla. Ondan dolayı bir aylık gibi bir gecikme oldu bu kararımızdan dolayı ama hani projenin geneli açısından olumlu bir şey olduğundan dolayı onu da yaptık. Şimdi biz buradaki Ortaköy Köprüsü'nü bitirdik başkanım. Şuradaki yeni köprümüzü yaptık. Üstünü de bayrama kadar açmış olacağız. Bayramdan sonra da biz mevcut köprüyü alıp ikinci köprüyü yapmış olacağız bayramdan sonra. Buradaki köprümüzde şuradan anlatırsam 33 metre 100 metrelik başkanım bir alanımız var. Kapalı kesim. Totalimiz 900 metre başkanım. Bir kilometrelik bir yaklaşım ile beraber bir alandan bahsediyoruz.
Bu proje kapsamında da başkanım ciddi projemiz kapsamında ciddi kazık işleri yaptık. Yani 22 kilometre diyebilirim kazık işi yapıldı bu projede. Burası İstanbul'un tek açıklıkta geçilen en büyük yerlerinden biri diyebilirim. Yani belki bir tane çıkabilir ama 36 metre kiriş genişliğimiz var. Ortada da hiç ayak yok. Tek açıklıkta geçiyoruz. Gayet geniş bir alt geçit.
O zaman hızlıca Allah tamamını erdirsin.
Devam ediyoruz başkanım,
Başarılar.
Kazası belasız.
durmadan.
Kolay gelsin arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? Ne güzel.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Merhaba güzelim.
Sude sizin çok hayranınız.
Merhaba.
Eli titriyor.
Nasıl? Merhaba kuzum.
Doğa bu okulun öğrencisi.
Nasılsın? Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Tamam.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Evet, müsaade edelim, müsaade edelim.
Nasılsınız? Merhaba efendim. Saygılar ablacığım.
Başkanım hoş geldin.
Vay vay vay.
Şöyle bir geçelim biraz.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Şöyle geçelim.
Abi çok teşekkürler.
Bu da Berker'ime.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Eyvallah. Nasılsınız?
Hoş geldin.
Merhaba.
Uzun döneme kalan
Öyle mi? Ah çok güzel. Merhaba güzel kız. Çok şıksınız. Yakışıklı adam, ne haber? Harika.
Bunun aynısını şimdi erkekten ayağı 8 derslikli bir anaokul Silivri merkeze yaptık, bitti.
İyi, hayırlı olsun.
Açacak. Burayı beğendi, gezdi. Hatta şey çizdi.
Evet.
Sizin neydi çocuğun ismi?
Nerede?
Verdi.
Mete mi?
Mete'yi çizdi. Projeleri Mete çizdi galiba.
Ama çok şey, çağdaş binalar oldu. Ömürlük yani. Fotoğraf çekindirelim eşimizle. Başkan siz de gelin. Siz de harika. Ha, sporcu, tamam. Sporcu duruşu.
Böyle bakıyoruz efendim, çekiyoruz. Böyle bakıyoruz.